Merhaba, bu özel derinlemesine hoş geldiniz. Bugün masamızda e, İmam Gazali'nin o meşhur eseri var ya, İhyâu Ulûmiddîn.
Evet evet, başyapıtıdır.
İşte onun üzerine yazılmış bir şerh var elimizde. Adı da Zekat Sırları. Yani bugünkü amacımız bu kaynakla birlikte İslam'da zekat neden sadece para vermek değil, onu anlamak.
Hı hı.
Yani işin manevi, toplumsal boyutları nedir, ee, ne kadar değil de neden, nasıl, hangi ruhla sorularına bakacağız biraz.
Çok iyi bir başlangıç noktası bu. Çünkü metnin hemen başı bile hani o klasik besmele ve hamdele ile başlar ya eserler.
Evet.
Oradaki hamd ifadesi çok şey anlatıyor aslında. Diyor ki, hamd, yaşatan ve öldüren, güldüren ve ağlatan, zenginleştiren ve fakirleştiren Allah'a mahsustur.
Hmm.
Yani daha ilk cümleden zenginlik de fakirlik de tesadüf değil, ilahi bir planın, bir imtihanın parçası diyor adeta.
Yani zengin olmak sadece şey, kişisel bir başarı değil o zaman. Bir lütuf ama aynı zamanda ciddi bir sorumluluk.
Aynen öyle. Metin de tam burayı açıyor zaten. Allah bazı kullarına nimeti bol veriyor, bazılarını ise rızıkta daha sınırlı tutuyor. İşte bu durum metinin ifadesiyle bir imtihan alanı yaratıyor.
Peki zekat bunun neresinde?
İşte zekat tam bu ilahi senaryoda kilit bir rolde. Hem bir denge unsuru hem de bir arınma yani tezkiye vesilesi. Hatta Gazali'nin yaklaşımını yansıtan çok güzel bir ifade var. Kendi fazlıyla kullarından arınanı yani zekat vereni yine kendi lütfuyla arındırmıştır diyor.
Yani veren kişi Allah'ın verdiği maldan verirken aslında yine Allah'ın yardımıyla manevi bir temizliğe giriyor.
Kesinlikle. Sadece malın değil, kalbin de temizliği. Hani o mala aşırı bağlılık, cimrilik gibi şeylerden arınma, empati, şükür, bütün bunlar işin içinde. İşte bu, zekatın basit bir mali işlem olmadığını gösteren ilk sırrı belki de.
Bu ilahi çerçeve ve arınma boyutu gerçekten önemli. Peki metin zekatın İslam'daki genel yerine ne diyor?
O konuda çok net, İslam'ın temel direklerinden, rükünlerinden biri olduğu vurgulanıyor. Ve tabii Kur'an-ı Kerim'de sürekli ama sürekli namazla birlikte anılmasına dikkat çekiliyor.
Evet, o ayeti hepimiz biliriz. Namazı dosdoğru kılın ve zekatı verin. Pek çok surede geçiyor değil mi?
Aynen, Bakara, Nisa, Nur, say say bitmez. Bu tekrar ve namaz gibi merkezi bir ibadetle sürekli yan yana gelmesi onun ne kadar temel olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Yazar bir de şeyi hatırlatıyor, hani o meşhur hadis, İslam beş temel üzerine kurulmuştur diye.
Kelime-i şehadet, namaz, zekat.
Evet, zekat vermek, oruç tutmak, hacca gitmek. Zekat genelde üçüncü sırada. Yani imandan sonra en temel iki ibadet namaz ve hemen ardından zekat. Bu da onun sadece kişisel değil, toplumsal yapıyı da ayakta tutan bir sorumluluk olduğunu gösteriyor.
Anladım. Verene müzekki, alana kabız deniyor değil mi?
Aynen öyle. Ve ikisinin de sorumlulukları var bu süreçte.
Peki, bu kadar temel bir sorumluluk ihmal edilirse ne olur? Kaynak bu konuda ne diyor? İşte burada ton biraz değişiyor sanırım.
Evet, evet. Burada konu ciddileşiyor. Metin, zekatını vermeyenlere yönelik Kur'an ve sünnetteki uyarılara bayağı bir yer ayırmış. Özellikle Tevbe suresi otuz dördüncü ayet.
Altın ve gümüşü biriktirip de onları Allah yolunda harcamayanlar.
Onları elem dolu bir azapla müjdele. İşte bu. Metnin yorumunda kritik bir nokta var. Ayette geçen Allah yolunda harcamamak ne demek? Yorumcular diyor ki bu öncelikle ve özellikle zekatı vermemektir.
Yani doğrudan zekatı vermeyenlere hedef alıyor ayet.
Büyük ölçüde evet. Ve o müjdele kelimesi de çok çarpıcı değil mi? Normalde iyi haber için kullanılır ama burada acı bir azabı haber vermek için kullanılıyor. Tehdidin gücünü arttırıyor resmen.
Bu noktada metin sahabeden çok e, sarsıcı bir hadise aktarıyor. Ahnef bin Kays anlatıyor. Kureyşlilerle otururken yanlarına Ebu Zer geliyor.
Ebu Zer, evet, mal biriktirme konusundaki tavrıyla bilinir.
Aynen. Geliyor ve diyor ki, hani o ayeti hatırlatarak, mal biriktirip hakkını vermeyenleri müjdeleyin. Sonra açıklıyor o müjdeyi. Ahirette sırtlarına bir dağlama vurulacakmış, acısı böğürlerinden çıkacakmış, enselerine vurulacakmış, izi alınlarından çıkacakmış.
Çok güçlü bir tasvir. Yani dünyada biriktirdiğin, hakkını vermediğin o şey, ahirette sana azap aracına dönüşüyor.
Evet, çok sembolik.
Gerçekten öyle. Hatta başka rivayetlerde daha da detaylandırılıyor bu tasvirler. İşte demir bir yandan girip diğer yandan çıkacak falan gibi. Ama asıl mesaj şu. En çok değer verdiğin şey, hakkını vermezsen sana en çok acı veren şeye dönüşebilir. Mal sevgisinin tehlikesi bu işte.
İnsanın sahip olduklarıyla ilişkisini sorgulatıyor gerçekten. Ebu Zer'in anlattıkları bununla da bitmiyor. Diyor ki, bir gün Peygamberimiz Kabe'nin gölgesinde oturuyordu, yanına gittim. Beni görünce Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki en çok ziyana uğrayanlar onlardır dedi.
Hmm, kimler acaba?
Ben de onu sormuşum diyor Ebu Zer. Anam babam sana feda olsun, kim onlar? Cevap, malı en çok olanlardır.
İlk başta şaşırtıcı, değil mi? Ama hemen bir istisna geliyor.
Evet.
Peygamberimiz devam ediyor. Ancak malını önüne, arkasına, sağına, soluna cömertçe dağıtanlar, yani hayır yollarına harcayanlar müstesna.
Ama sonra acı bir gerçeği de ekliyor. Ama onlar ne kadar da azdır.
Oo, bu da çok önemli.
Yani mesele servet sahibi olmak değil, o servetle ne yaptığın. Sorumluluğunu bilen için hayır kapısı, ihmal eden için büyük risk. Ve maalesef hakkını verenler azınlıkta diyor Peygamberimiz.
Evet, metin bir de hayvan sahipleri üzerinden örnek veriyor. Hani deve, sığır, koyun gibi hayvanların zekatını vermeyenler.
Evet, o da var. Kıyamet günü o hayvanlar dünyadakinden daha iri, daha besili halde gelip hesap görülene kadar sahiplerini boynuzlayacaklar, çiğneyecekler diyor hadis.
Korkunç bir tablo.
Ve sürekli tekrarlanacakmış bu. Biri gidip diğeri gelecekmiş. Yine aynı sembolizm, dünyada sahip olduğun ve hakkını vermediğin nimet ahirette sana eziyet ediyor. İşte o emanet bilinci burada çok önemli. Sahip olduğumuz her şey bir emanet aslında.
Bütün bu ayetler, hadisler, özellikle bu canlı ahiret tasvirleri. Kaynağın yazarı diyor ki, bunlar zekatın neden sadece bir fıkıh konusu değil, imanın gereği olduğunu gösteriyor ve buradan önemli bir sonuca varıyor sanırım.
Aynen öyle. Diyor ki yazar, sadece zekat farzdır bilmek yetmez.
E, ne yapmak lazım?
Bu uyarıların ciddiyeti karşısında zekatın sırlarını öğrenmek lazım diyor. Yani içsel boyutunu, inceliklerini, gizli ve açık şartlarını, adaplarını, kimlere verilir, alırken neye dikkat edilir, bunları öğrenmek dini bir zorunluluk haline geliyor.
Sadece veren için mi?
Hayır, hem veren müzekki hem de alan kabız için. Çünkü veren ibadetini doğru düzgün yapmakla, alan da hakkı olmayanı almamakla ve aldığı yardımı doğru kullanmakla yükümlü. İki taraf için de bir öğrenme süreci yani.
Anladım. Yani bu uyarılar aslında daha derin bir anlayışa, daha özenli bir uygulamaya bir davet. Peki yazar bu anlayışı nasıl sağlıyor, nasıl bir yol izliyor?
Konuyu daha sistematik ele alıyor ve dört ana başlıkta dört fasılda inceleyeceğini söylüyor. Bu fasıllar bize bir yol haritası sunuyor aslında.
Neymiş o fasıllar?
Birincisi, zekatın çeşitleri. Yani hangi mallardan ne kadar verilir ve neden farz kılındı. İşin ne ve neden kısmı.
Tamam.
İkincisi, zekatın şartları ve adapları. Burası çok önemli. Sadece dışarıdan görünen hani o fıkhi şartlar değil, aynı zamanda işin ruhuyla ilgili içsel, manevi yani batıni şartlar ve incelikler.
İşte bu batını yani içsel şartlar. Muhtemelen Gazali'nin sırlar dediği şeyler bunlar. Bir örnek verebilir misiniz metinden buna?
Elbette. Mesela Gazali'nin çok vurguladığı bir şey, niyetin halis olması. Yani zekatı verirken tek amacın Allah rızası olması. Gösteriş, başa kalkma, övgü bekleme, bunlardan tamamen uzak olmak. Çünkü niyet bozuksa, şeklen doğru olsa bile ibadetin ruhu kaybolur diyor.
Hı hı.
Bir diğeri mesela, zekatı verirken gizliliğe özen göstermek, alan kişinin onurunu korumak. Mümkünse kimse görmeden vermek veya en azından kişiyi mahcup etmeyecek bir üslupla vermek. Bunlar hep işin adabından, inceliğinden. Zekatın sadece para değil, bir ahlak eğitimi olduğunu gösteriyor bu.
Bu çok iyi oldu. Niyet ve veriş şekli. Peki üçüncü ve dördüncü fasıllar?
Üçüncü fasıl bu sefer alana, yani kabıza odaklanıyor. Kimler zekat alabilir, şartları neler ve alırken uyması gereken adaplar neler? Mesela ihtiyacından fazlasını istememek, aldığı yardımı israf etmemek gibi. Yani almanın da bir ahlakı var.
Anladım. İki yönlü bir ahlak eğitimi.
Aynen. Dördüncü ve son fasılsa nafile sadakaya ayrılmış. Yani farz olan zekatın dışında gönüllü olarak yapılan her türlü hayır. Sadakayı tatavvu deniyor buna. Burada da gönüllü cömertliğin fazileti anlatılıyor. Yani sadece zorunluluk değil, genel bir hayırseverlik ruhu teşvik ediliyor.
Bu dört bölümün içeriği bile konunun ne kadar geniş olduğunu gösteriyor gerçekten. Hesapla, ver demekten çok öte bir şeymiş zekat. Niyet, malın türü, kime verildiği, veriş alış şekli, hepsinin bir anlamı adabı var.
Kesinlikle. Hem toplumsal adalet hem de bireyin ahlaki gelişimi için bütüncül bir ibadet. Gazali'nin yaklaşımı tam da bu. Zekat, fakirin hakkı olduğu kadar zenginin de ruhunu arındırma vesilesi. Cimrilikten, dünya hırsından. Toplumda da kardeşliği, merhameti güçlendiren ilahi bir mekanizma. İşte o niyet, gizlilik, onuru koruma gibi adaplar da bu mekanizmanın doğru çalışmasının anahtarları, yani sırları.
Evet, bugün baktığımız bu alıntılar, Gazali gibi bir devin penceresinden zekatın o hayati rolünü bize tekrar hatırlattı. Sadece bir mali yükümlülük değil, derin bir manevi arınma, toplumsal denge ve ciddi bir ilahi imtihan.
Özellikle ihmalin sonuçlarına dair o uyarılar ve ahiret tasvirleri. Bunlar üzerinde cidden düşünmek lazım. Servetin geçici bir emanet olduğu ve ona nasıl yaklaştığımızın biriktirip putlaştırmak mı, arındırıp paylaşmak mı, karşılığının ne kadar farklı olabileceği çok net işleniyor. Ama dediğim gibi bu korkutmaktan çok sorumluluğun farkına varma çağrısı aslında.
Kaynaklar bizi adeta sadece miktara değil, ruha, anlama, inceliklere, yani o sırlara odaklanmaya çağırıyor.
Tam olarak bu. Zenginlik nasıl bir imtihansa fakirlik de bir imtihan. Vermenin adabı olduğu gibi almanın da adabı var. Mesele sahip olup olmamak değil, o durumlara karşı tavrımız, ahlakımız. Zekat işte bu ahlakı inşa etmeye yardım ediyor.
Peki, tüm bu duyduklarınızdan sonra Belki siz de kendinize şunu sorabilirsiniz: elinizdeki imkanlar, kaynaklar sizin için ne ifade ediyor? Sadece biriktirilip tüketilecek şeyler mi, yoksa sorumluluk getiren, arındırılması, paylaşılması gereken ve hesabı verilecek emanetler mi? Bu düşünceyle sizi baş başa bırakalım, bir sonraki derinlemesine incelemede buluşmak üzere.